Geçmiş zaman radyosundan büyüklerim dinlermiş. Eski bir radyonun başında birkaç kişi. Sazından belli, daha söze girmeden kulak kabartılırmış söylenecek strana. Kiminin yüzünde hüzün, kiminde tebessüm. Kimisi de acılarını bulurmuş söylenenden. Yokluk içinde geçen bir ömür nasıl anlatılır ki? Armağan gelirmiş plakları Duhuk şehrinden, Bağdat kentinden, Zaho diyarından. Bana sadece kasetleri nasip oldu. Kimi eskimiş, kimi kırık dökük. Bir miras gibi sakladım. Ve ne zaman dinlesem, geçmiş zamanın yolculuğuna çıkar, yitirdiklerim düşer aklıma. Acılarım kanar her seferinde. Sesinde tarihten kalma bir acı ve sazında bir coğrafyanın hüznü. Tellerinde vurulmuş ezgiler. Yürek sancısı sesine vurmuş derlerdi. Sesinde acı, sesinde yokluk.
آخلو دلو آخلو دلاللو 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 دلو دلو ربلو أجبك إيش كل درد في دنيا.
Eskimiş yadigar bir kasetten yaşadıklarını anlatıyor. Ben Mıhemed Arif Ciziri. Ben aslen Cizre Botanlıyım. Adile Hanım annemdir diyor ve ekliyor. Şu hayatta sesinden ve söylediklerinden etkilendiğim tek kadındır. Hüzünlü ses tonuyla kaldığı yerden devam ediyor. Yokluk içinde büyüdüm. on üç yaşıma gelince de dilim kement oldu boynuma. Dört yıl üç ay Diyarbakır zindanında hapis yattım. Beş arkadaşımın idamını gördüm. Beş ciğer parçasını yitirdim. Tarih ise Diyarbakır meydanında Şeyh Said ve arkadaşlarının asılmasına şahit olduğum tarihti. Yaşım on beşe yaklaşıyordu Cizre Bota'ya döndüğümde. Fakirlik ve yoksulluk halen beni bekliyordu, sadık bir dost gibi.
Ve tekrar yollara, yolculuklara, bir acı gurbete mecbur ettim kendimi. Bütün bir coğrafyada gezdim. Dağ, taş, yokluk, açlık demeden. Şehirler, köyler, kültürler, yaşamlar tanıdım. Herkesten, her şeyden bir şeyler aldım. Karın tokluğuna şarkılar, stranlar söyledim. Gittiğim her yerde sanki acı, kahır, yokluk ve sevda bana miras kalmış gibiydi. Yükleyip bu ağır yükü omuzlarıma dillendirdim. Görüp yaşadıklarımı stranlarla anlattım. Sokaklarında yürüdüğüm şehre ve çocukluğuma veda edip öz yurdumdan sürgüne uğurlandım. Yaşım on yedi. Duhuk şehrinde buldum kendimi. Yokluk üstümdeki elbiseler gibi gittim her yere geldi benimle. yirmi yaşında evlendim. Kışla geçen ömrüme bahar filizleniyordu artık. Bildiğim tek iş tambur çalıp stranlar, şarkılar söylemek. Benim rızkım da bu kırık tamburumun tellerinde ve Allah'ın bana verdiği sesimdeydi. Bundan gayrı işim de yok, aşım da. Ben ve tamburum köy köy, ev ev, kapı kapı gezip ağa evlerinde, divanlarda, konaklarda misafir olduk.
Le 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 vay Tambur ke vezi çekip jayşana qalira tambur ki vay çarda berde vay gundino. Pejberi Ayşana qalirini dili ka xoşdara lebni keş kulan ya keş meraqan ya keş khadran ya keş zecran ya keş derd vay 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 gundino.
Hikayeler dinledim, sevdalılar tanıdım, çaresizliği gördüm. Bir gece tok, üç gece aç karnına uyuyamadığımız günlerdi. Bağdat şehrinde stranlar söyledim, alkışlar aldım, sevgiler aldım. Meryemxan ile plaklar çıkarmaya başladım. Bağdat radyosunda sesimi duyurdum sevenlerime. Dicle'nin diğer tarafına sesimi ulaştırmıştım artık.
Ben stran söylemeyi gerçekten çok seviyorum. Şu an altmış yedi yaşındayım ve ben bu yaşamı yaşadım gerçek anlamda. Çünkü yokluk, açlık, kimsesizlik, perişanlık gördüm. Fakat güzel günler de gördüm. İnsanlar ve kültürler tanıdım. Aşık oldum, sevdim, sevildim, ağladım, güldüm. Gerçekten ben bu hayatı yaşadım ve son nefesime kadar da stranlarımı, şarkılarımı dillendireceğim. Şu hayattan öğrendiğim en güzel şey sevmek. Evet, sevmek çıkarsız ve menfaatsiz. Ve sesi ağlamaklı oluyor bir an. Hiç vakit kaybetmeden dokunuyor o yürek acıtan sazının tellerine. Bir çaresiz aşkın ezgisi düşüyor dilinden.
Çendi xelki la kule dile pırıl gazal. Adi va kulaş tara bicebin hamya bir dal evcem kubano gazol. Xelki la mahuzan eder devlu gazal el bedi belu bebi. Roki gazal abal xrab sur bin am şkitumat la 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 ram usan.
Ve tarih bin dokuz yüz seksen altı. Cizre üstünde kara bulutlar. Bağdat şehrinden bir acı feryat duyuldu. Kötü haber tez ulaştı Dicle'nin diğer yakasına. Stranlar öksüz, şarkılar biçare kalmıştı. Stran beş, Mıhemed Arif, aç gözlerini ne olur. Bütün feryatlar nafile. Üstad bizleri yalnız bıraktı. Cizre evlerinden sokaklara taşan Eyşan Ali Stran'ı, Heylo Delal, Gazal Gazal ve daha nice nice stranların boynu bükük kaldı. Ve bu aziz, bu güzel yürekli büyük üstadı eller üstünde Duhok şehrinin kalbinde ebediyen misafir ettiler. Kırık tamburunu ise kutsal bir emanet gibi kabul ettiler. Ruhun şad olsun.
Ay ay babku Ay ay babukum, ay ay rezilo. Ay ay babukum, ay ay babukum, amri binu.